Kemal aşkım nereye gidiyoruz?
Ceren, zengin olmak istiyor musun aşkım?
Ha, isterim tabii ki de, nasıl olacak o?
Seninle çok tehlikeli bir şey yapacağız.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Kemal ne diyorsun aşkım, söyle hadi.
Şu bankayı görüyor musun? Birlikte bu gece bu bankayı soyacağız.
Ama Kemal nasıl olacak? Senin kardeşin polis.
Merak etme, her şeyi planladım ben. Her şey çok basit olacak, çok.
Peki Kemal nasıl yapacağız bunu, nasıl yapacağız?
Ben her şeyi ayarladım, her şeyi sana anlatacağım. Bu geceden sonra milyoner olacağız. İşte geldik, birazdan sana her şeyi anlatacağım.
Kemal aşkım burası neresi? Neden indik? Burada ne yapacağız?
Gel hadi geç geç, İçeride her şeyi öğreneceksin, gel.
Kemal bunlar ne? Başımız belaya girmesin.
Ceren, benimle misin değil misin, karar ver.
Seninleyim aşkım her zaman.
Güzel, tamam o zaman. İşte burada gördüğün bankanın krokisi. Bu gece bu bankaya gireceğiz. Ama daha kolay bir yöntem daha var. İkisinden birini yapacağız.
E o zaman kolayı yapalım aşkım.
Kolay yöntem de şu. Bu akşam banka arabası gelecek. Banka arabasını kaçıracağız. Hadi tak sen de maskeni.
Tamam aşkım, seninle her şeye varım, her şeye. Hadi yapalım şu işi.
Ama şöyle bir şey var. Banka arabasını Kerem ve Aslı koruyacak. Onlara bir zarar gelmesini istemiyorum.
Kerem ve Aslı varken nasıl yapacağız bu işi? Çok tehlikeli.
Yapacağız. Yapmak zorundayız.
Hadi başlayalım o zaman.
İşte banka arabası geliyor. Bu koca tırın hepsi para dolu. Bankadan biraz daha para alacak. Sonra o paraların hepsi bizim olacak.
Yürü Keko yürü, biraz daha git. Tam bankanın önüne dur. Git git git. Tamam burası güzel, dur böyle.
Of of, gece gece uğraştığımız şeye bak ya, Allah Allah. Zaten çok uykum var. Eve gidip bir güzel uyuyalım. Bizim şehirde ne olacaksa sanki, sanki bankayı soyacaklar. İşte Kerem'le Aslı da geldi. Çok dikkatli olmalıyız, çok. En ufak bir hatamızda bizi yakalayabilirler.
Ulan Ahmet görüyor musun, o kadar para taşıyoruz, 5 kuruş paramız yok. Oğlum ben sana diyorum kaçırak şu kamyonu, paraları alıp bir güzel yiyelim diyorum. Ulan saçmalama, hapislerde mi çürümek istiyorsun? Aha kamyon geldi, şu paraları yükleyelim hemen. Açın lan kasayı, açın, paralar geldi.
Kerem aşkım şu paralara bak.
Ceren aşkım, paraları görüyor musun? Şu paraları görüyor musun?
Bu paraların hepsi bizim mi olacak şimdi?
Aynen öyle, o paraların hepsi bizim olacak, hepsi.
Tamamdır, şunları şöyle yükleyelim. Tamam bu yüklendi, diğerlerini almaya gidiyorum. Oğlum Keko kaç kaç, bizim olsun şu paralar, kaç. Oğlum bir saçmalamayı kes, vallahi tokadı koyacağım sana.
Ceren aşkım, işte şimdi başlıyoruz.
Tamam Kemal dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol.
Sen merak etme, çok kolay olacak, bütün parayı alacağız, merak etme. O zaman başlayalım.
Bekle lan bekle, bunları da koyayım bekle. Şunları da hemen şöyle koyalım kasaya. Lan şuradan biraz alayım bari de eve giderken ekmek alırız.
Ceren aşkım, planı unutma. Ben kanalizasyondan şimdi yanlarına gidiyorum.
Tamam aşkım, merak etme. Hadi Kemal, umarım başarabiliriz.
İşte başlıyoruz. Şunu açalım şöyle hemen. Evet, of çok pis gözüküyor. Neyse atlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Hı, of leş gibi kokuyor. Çok az vaktim kaldı, hemen gitmem gerekiyor.
Aha bu da sonuncusu, başka para kalmadı. Şunu da koyalım da sonra defolun gidin, biz de bir uyuyalım ya, saat kaç oldu? La sanki benim param, gece gece bununla uğraşıyorum ya.
Hadi kardeşim hadi, söylenme, bitir şu işini hadi. İşte geldik sayılır. Buradan yukarıya çıkacağım şimdi. Hı, açalım şurayı hemen şöyle.
Kerem aşkım karnı aç, bir çıkışta bir şeyler yiyelim.
Açım tabii açım. Öğlen yemeğiyle duruyorum.
Aşkım akşam yemeği neden yemedin?
Ya ne bileyim mesaiye kalacağımızı evde yerim dedim, yemedim. Hı, şöyle çıkalım dışarıya. Tamam, kimse görmeden hemen şu tırı kaçırmam gerekiyor. İşte başlıyoruz kardeşim. Umarım sana bir zarar gelmez. Tamam, susturucuyu da taktım. Hemen şunu etkisiz hale getireyim.
Ya şuradaki kırmızı araba sabahtan beri bekliyor. He, eyvah bana bakıyorlar.
Ha, iyi de aşkım o araba kırmızı değil ki.
Ya Kerem başlattırma şimdi rengini. İçinde biri mi var onun? Eyvah buraya bakıyorlar. Saklan Ceren saklan.
Yok aşkım yok, kimse yok. Arabayı park etmiş işte biri. Kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım. İşiniz bitti. Teslim olun.
He, kamyonu soyuyor. Ulan biz soyacağız bu kamyonu, defol.
Size çekilin dedim değil mi? Çekilin dedim. Alın lan size.
Uaa, kafam. Uaa.
İşte başardım. Kimse bakmıyor. Hemen şu kamyonu kaçırayım buradan. Tam zamanında gelmişim. Yoksa bunlar soyacakmış kamyonu.
Uaa.
İşte kaçma zamanı. Ha, bu kamyon nereye gidiyor ya? Herhalde yüklemeyi tamamladılar.
Bize bilgi verilmedi içeride. İşte Kemal başardı gidiyor. Ama bunlar neden hareket etmiyor?
Kerem komiser efendim, kamyon gidiyor, siz de gidebilirsiniz. Bütün işlemler tamam efendim, siz de çıkabilirsiniz kamyonla beraber.
Tamam, çıkıyoruz o zaman. Hadi kolay gelsin sana da.
İşte gidiyorlar. Plan tıkır tıkır işliyor. Başlıyoruz.
Şimdi tek bir şey kaldı. Bu kamyonu depoya götürmek. Aha Aslı aşkım, bankanın tırı da orada. Yetişiriz hemen.
Hızlı ol Ceren, hızlı ol. Tıra yetişmemeleri lazım. Aşkım biraz yavaş sür. Ha? Bu arkadaki araba neden bu kadar hızlı geliyor? Kerem, Aslı kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundayım.
Ha, ne oluyor, ne oluyor? Aa!
Aa, başım.
Oo! Manyak mısın oğlum? Böyle araba mı kullanılır?
Aa, Kerem bir şeyiniz var mı? Kusura bakmayın. Arabanın frenleri patladı, duramadım. O yüzden size çarpmak zorunda kaldım. Ah bir şeyimiz yok. Benim kolum çarptı sadece.
Ah yok bir şeyimiz yok. Şu çekici arayayım da şu arabayı çeksinler. Alo oğlum, buraya iki tane çekici yollayın.
Aa, sen iyi misin Ceren? Senin bir şeyin var mı? Yok iyiyim. Başımı vurdum sadece.
Tamam tamam, bekliyoruz burada, hadi hızlı olun. Of Ceren of, ne yaptın sen ya, ne yaptın? İşte Ceren başardı. Depoya da geldik. Şimdi paraları sayma zamanı. Hemen kimse görmeden şu depoyu park etmem gerekiyor.
Aha kaza şurada olmuş, geldim Kerem komiser geldim.
Ulan gece gece ya, gelin çabuk gelin, şu arabaları çekin şuradan.
Hayır benim güzel arabam gidecek.
Şuna bak ya, hala benim güzel arabam diyor. Arabanın frenleri tutmuyor be.
Olsun tutmasın ama hala çok Güzel.
Şöyle biraz geri gelelim. Ahan da yakaladım bu hurda arabayı, şimdi çöplüğe götüreceğim. Kerem komiser efendim, bunu merkeze götürüyorum. Gerisini siz halledersiniz artık. Şöyle tutalım. Evet tamam, gidiyoruz biz efendim.
Tamam tamam, merkezini oraya bırak, ben hallederim orada. Ceren sen iyi misin? Hastaneye falan gitmek ister misin?
Hayır ben eve gidiyorum, hadi bay bay, ben kaçtım.
Ya manyak kadına bak, bizi ne hale soktu bir de kaçıyor.
Bırak aşkım bırak gitsin, bizden uzak olsun şu kadın. Kemal bekle aşkım, geliyorum bekle.
Ulan koca tırı park etmesi de ne kadar zor ya. Şöyle geri geri gidelim. Evet çok az kaldı hadi. Bundan sonra zaten ben artık arabayı kullanmayacağım. Şoförlerim kullanacak. Ne de olsa bir tır dolusu param var. Tamam işte oldu, park ettim. Ulan bu ikisine de yazık oldu ama neyse, yapacak bir şey yok.
Tamam dur Kemal abi, dur dur, ben buradan alabilirim.
Hadi hızlı ol hızlı, seni kimsenin görmemesi lazım. Bankada çalışıyorsun.
Sen merak etme Kemal abim, nasıl koyduysam öyle indirmesini bilirim. Çekil kenara çekil. Evet şöyle dönelim. Kemal abi şöyle kenara bırakıyorum, tamam mı? Uygun mudur senin için? Aha böyle bıraktım. Benim payı ne zaman alırım Kemal abi?
Tamam oğlum vereceğim vereceğim. Sen dur işini yap hadi hadi.
Ya abi tamam yapıyorum işte.
Vay be, bu paraların hepsi benim hepsi.
Oh be yoruldum, sonunda depoya geldim.
Kemal abi ben kamyonu götürüyorum.
Tamam yürü yürü, götür götür, dediğimi yap.
Aha işte kamyon da çıktı. Kemal aşkım başardık mı aşkım, başardık mı?
Başardık sevgilim, başardık, gel başardık.
Yaşasın artık çok zenginiz, bu paraların hepsi bizim, hepsi.
Hayır ya, ne olmuş burada, ne olmuş, bu bankanın kamyonu değil mi? Kaza yapmış bizim yüzümüzden, bizim yüzümüzden.
Doktor bey bakın bir ölmüşler mi bakın.
Evet, sanırım ölmüşler. Hey, orada mısınız? Beni duyuyor musunuz?
Hop hop dur kardeşim dur dur, nereye gidiyorsun dur. Gel bakalım şöyle gel gel, dur bakalım nereye gidiyorsun sen?
Komiserim evime gidiyordum ben, tır kaza yapmış, geçmiş olsun.
Nereden geliyorsun söyle bakalım.
Şehir dışından geliyorum komiserim, birkaç işim vardıydı da.
Tırın kazasıyla bir ilgin var mı? Doğru söyle.
Aman komiserim ne ilgisi, şehir dışından geliyorum, kayıtlarıma bakın.
Tamam lan ağlama ağlama, yürü hadi yürü.
Ya komiserim ya, suçlu gibi sorguya çekiyorsunuz, Allah Allah, ben gidiyorum ya.
Lan yürü yürü manyak herif, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ay tır nasıl kaza yapmış öyle?
Kaza değil bu oğlum. Farklı bir şey var burada.
Ben biliyorum, bu banka arabası.
Ha, banka arabasını mı soymuşlar yoksa?
Aslı polisçim, size bir haber vereyim. Bunlar kazada ölmemiş.
He, nasıl yani?
Bunların kafalarına tak tak.
Ne anlamadım, kafalarında ne?
Tak tak.
Ya ne diyorsun be arkadaşım, ne diyorsun?
Aslanım kafalarına sıkmışlar diyorum işte ya, Allah Allah. Kafalarına sıkmışlar, bu kadar.
Aa, nasıl olur?
Şşt, traktör çek sağa çek, hop hop nereye gidiyorsun?
Buyurun komiserim, sorudan duydum, kusura kalmayın.
Nereye gidiyorsun lan, ben sana dur demiyor muyum?
Komiserim kusura kalmayın, sorudan duydum.
Duymayacaksın o zaman bir daha. Sinirlendirme beni, ne işin var burada?
Evime gidiyorum, ne işim olacak?
Tamam köylü tamam, git hadi git ya. Bugün çok güzel bir gün aşkım. Milyoner olarak ilk günümüz.
Kemal sen bayağı yakışıklı oldun ha.
Kolay gelsin, telefonda görüşmüştük.
Evet efendim, bu kırmızı aracı hazırladık sizin için.
Güzel güzel, yakından daha güzelmiş.
Öyledir efendim, elimizdeki en pahalı araç bu.
Tamam o zaman ya, alayım ben şunu. Al parası burada hadi.
Efendim bu para biraz fazla değil mi acaba?
Bilmiyorum ki, fazla mı?
Yani biraz fazla gibi.
Aa, bu Kerem komiserin abisi değil mi? Şunlara bak, araba alıyorlar.
O zaman ne yapalım? Düşünelim bakalım bir. Ha? Çocuklar gelin bakalım buraya, gelin gelin.
Efendim Kerem komiserin abisi ne oldu?
Çocuklar araba kullanmayı biliyor musunuz?
Evet biliyoruz Kerem komiserin abisi ne oldu? Kemal oğlum, onun adı Kemal. He biliyoruz Kemal abi, biliyoruz.
İyi o zaman alın bu sarı araba sizin olsun hadi.
Ne Kemal abi gerçekten mi? Allah senden razı olsun, şu arabaya bak be, atla Arda atla.
Vay be, sokakta gördü çocuklar, araba aldı. Adamın karizmaya bak be.
Koçum biz de kaçtık. Hadi sana kolay gelsin. Görüşürüz. Başka araba alacağım zaman gelirim yine.
Bu adam nasıl bu kadar zengin oldu ya, şuna bak.
Vay be Arda, arabaya bak.
Ya Rüzgar o değil, Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu ya? Bize araba aldı durduk yere.
Ne bileyim oğlum, üzümü ye bağını sorma, şu arabanın güzelliğine bak.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz Kemal abi nasıl bu kadar zengin oldu? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz, tamam mı?
Aynen arkadaşlar, zaten videoyu beğenip kanala abone olmayanların yorumları gözükmüyor. Biz de kalp atamıyoruz ona göre, tamam mı?
Sevgili misafirler, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz.
Thank you, thank you, hoş bulduk Kerem komiser.
Evet sizler de hoş geldiniz zengin ve fakir.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün burada olmak bizim için bir gurur.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz kız. Nikahımda sizleri görmek çok güzel.
Evet gerçekten çok güzel. Bugün büyük bir gün.
Aynen öyle, Savaş haklı. Bugün güzel bir gün.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Savaş ve Barış, bu güzel hanımefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Gerçekten çok güzel bir hanımefendi. İlk gördüğüm andan beri aşık oldum ona. Biz evet diyoruz. Bravo, helal olsun, bravo.
Peki siz güzel hanımefendi, siz de kabul ediyor musunuz?
Binlerce kez evet.
Peki zengin fakir, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Evet ben de ediyorum.
O zaman ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Çok mutluyum karıcığım. Sonunda evlendik, yaşasın.
Savaş Barış koşun kız koşun. Abo karnım, yetiştirin beni, hastaneye yetiştirin.
He, bu sesler de ne? Ne oluyor? Dünya yıkılıyor sanki.
Doktor bey, doktor bey yardım edin lütfen, yardım edin.
Tövbe estağfurullah, siz nesiniz böyle?
Doktor bey karımın karnı ağrıyor, onu iyileştirin.
Karnım ağrıyor. Karınız hamile olduğu için karnı ağrıyor. Getirin çabuk getirin.
Ne? Bizim çocuğumuz mu olacak kız?
Hadi onu bir an önce ameliyata alalım.
Savaş ve Barış işte buradasınız. Bir de bebekleri olacakmış. O bebeği kaçıracağım. Ha ha ha.
Korkunç dev hanım, geçmiş olsun, ameliyatınız bitti.
Bebeğim nerede kız? Onu görebilir
Evet, göreceksiniz ama şu an ufak bir aksilik var. Bebeği bulamıyoruz.
Ne diyorsun kız? Bebeğim nerede? Savaş, barış koşun.
<laughs> Sonunda başardım. Savaş ve barış benim yaptığımı asla bilemeyecek, asla.
Savaş ve Barış durun, sakin olun, bulacağız, merak etmeyin.
Arda Rüzgar lütfen bize yardımcı olun, bebeğimiz yok.
Siz hiç merak etmeyin, bebeğinizi bulacağız.
Şehirdeki bütün yaratıkları sorgulayacağız ve bebeğinizi bulacağız.
O zaman hadi sorgu başlasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buradaki iğrenç yaratıklardan biri Savaş ve Barış'ın bebeğini kaçırdı. Biz de onları bulmak için buradaki iğrenç yaratıkları sorgulayacağız. Ve yapan kişiyi bulunca da onu bu korkunç Savaş ve Barış çukuruna atacağız. Ama yapan kişiyi bulmamız için sizin de bize yardımcı olmanız gerek. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Ve kimin yaptığını da yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve biz bu yapan kişiyi bulduğumuzda ona gereken cezayı vereceğiz.
Bunu kim yaptıysa hak ettiğini bulsun. Aynen öyle Arda, hadi silahları al, başla sorguya.
<laughs> Benim yaptığımı asla bulamayacaklar, asla. Hey Hades, sen mi yaptın? Evet, sakın kimseye söyleme. Merak etme, söylemem. O üç kafalı veledi bana getir, bir deney yapalım.
Arkadaşlar ben hazırım, sorguya başlıyorum, siz burada bekleyin. Bakalım buradaki iğrenç yaratıklardan hangisi yapmış göreceğiz birazdan. Aa, bu Baldiye ne olmuş böyle öğretmenim, ne oldu size, kafa kalmışsınız sadece.
Sorma evladım, yediğim bir şey dokundu herhalde.
İyi olmuş iyi, okulda bizi dövemezsiniz artık. Arkadaşlar siz burada hangisi yaptı biliyor musunuz? Bu Baxi bu mu yoksa yanındaki Hello Neighbor mu, hangisi yaptı hangisi yaptı? Ama merak etmeyin, bulacağız, merak etmeyin. Neyse ben Baldi'den başlayayım sorgulamaya. Baldi söyle bakalım, sen mi yaptın bunu?
Anlamadım Ardacık, neyi ben mi yaptım?
Ne olacak, Savaş ve Barış'ın oğlunu sen mi kaçırdın?
Ben nasıl kaçırayım ulan? Elim kolum mu var evladım?
Doğru, haklısın, kaçıramazsın.
Ama yok Ardacık, ben sana çok gıcık oldum. Ben seni okulda döveceğim.
Ben burada sorgu yapıyorum ya, sen ne konuşuyorsun?
Oo, yok yok, ben sana gıcık oldum. Ben seni döveceğim, kesin döveceğim.
Ne, beni döveceksin öyle mi? O zaman yapacak bir şey yok ya, ben seni aşağı yolluyorum, hadi görüşürüz. Savaş Barış sizde bu.
Wow, git buradan git, sen nesin böyle, git buradan, imdat, yardım edin, yardım.
<laughs> Şuna bak nasıl bağırıyor aşağıda, iyi oldu sana, iyi oldu. Neyse devam edelim. Kuş bak bakalım buraya, sen mi yaptın, doğru söyle bana.
Sen kim oluyorsun beni sorguluyorsun, gebeş kaplumbağa.
Ya of, yine mi sen ya, geçen sorguda da sen vardın.
Aynen öyle, biz her yerdeyiz kardeş. Herkes adam olacak, o aklını alırım, anladın mı?
Şuna bak ya, bu kafayı yemiş. Neyse neyse sen burada takıl, seni hastaneye yollayacağız biz, hastaneye yollayacağız, merak etme. Sırada bu var, şu kaslı adam.
Hayırdır gülüm, ne baktın?
Seni sorgulamaya geldim. Söyle bakalım, sen mi yaptın? Şimdi bana her şeyi anlatacaksın.
Her şeyi anlatacağım sana, iyi de seni göremiyorum, neredesin?
Buradayım burada, kör müsün?
Göremiyorum ki, aa nerede bu sinek mi vızıldıyor? Aha şimdi gördüm, ulan sen ufacık bir şeymişsin.
Şuna bak, benim boyumla alay ediyor. Bakalım Savaş ve Barış'ın karşısında ne yapacaksın sen? Yürü git aşağı, yürü git. Al sana. Artist herif iki kas yaptı diye kendi bir şey zannediyor. Neyse sıra Sünger Bob'da. Sünger Bob söyle bakalım, sen mi yaptın?
Arda kardeşim silah çek, korkuyorum ya.
Ya tamam tamam çekiyorum, tamam, söyle bakalım sen Sen mi yaptın?
Hayır ya, ben neden böyle bir şey yapayım?
Tamam, inandım sana, görüşürüz. Sırada hangisi olsun? Aha bu var. Sen nesin böyle, ilk defa görüyorum seni.
Vallahi ben de kendimin ne olduğunu bilmiyorum.
Ama çok tatlı bir şeye benziyorsun ya, bakayım bir yakından. Evet ya, çok tatlısın.
Eyvallah gülüm, sağ ol.
Allah Allah, bana gülüm diyor ya, küçücük bir şey bana gülüm diyor.
Bundan sonra böyle kardeş.
Hades sıra sana geliyor, ne yapacaksın? <laughs> Sen hiç merak etme, ben kötülük lordu Hades'im, bana hiçbir şey olmaz. Zaten bu Arda ahmağı bizi hayatta bulamaz.
Ya bak bana artistlik yapma, seni tek tokatla aşağı fırlatırım ha. Sonra ağlarsın aşağıda, Allah Allah. Neyse ben sorguya devam ediyorum. Sırada bu var. Korkunç dev sen misin?
Aynen, korkunç devin akrabasıyım ben, kendisi değilim.
He, akrabasısın yani.
Aynen öyle, akrabasıyım ama hiç sevmem onları. O savaş barışı da hiç sevmem, o evlendiği kadını da hiç sevmem.
Yapma ya, öyle deme, onlar sana bayılıyordu ama.
Ne, bana bayılıyorlar mıydı?
<laughs> Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun? Söyle bakalım, sen mi yaptın?
Oğlum bana şaka maka yapma, senin kafanı kırarım ha.
Hop hop hop, sakin ol ufaklık, sakin ol.
Ulan senin var ya kemiklerini kırarım, aşağı inerim o savaş barışının da kemiklerini kırarım.
Tamam, madem bu kadar kemik kırmak istiyorsun o zaman ben seni aşağı yollayayım, yürü git. Savaş parasının kemiklerinizi kıracakmış bu. Hadi kır da görelim bakalım. Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada Şirek var. Şirek söyle bakalım, sen mi yaptın?
Yok bu oğlum, ben ne yapacağım ya, ben düğünlerine bile gittim bunların.
Doğru ya doğru, düğünde sen de vardın değil mi?
Aynen öyle oğlum, ben vardım, Selena vardı, Elon Musk vardı, zengin vardı, fakir vardı.
Evet evet hatırlıyorum, Selena da vardı hatırlıyorum ama Hades yoktu. Acaba Hades yapmış olabilir mi Selena'dan intikam almak için? Bilmiyorum, bakıp göreceğiz artık. Sağ ol Şirek, sağ ol. Neyse ben sorguya devam ediyorum. Sırada Baxi Bu var. Söyle bakalım, sen mi yaptın?
Baxi bunun gözleri görmüyor artık. Ben nasıl yapayım Baxi bu?
Geçmiş olsun Baxi Bu, ne oldu gözlerine?
Ne olsun işte ya, geçen çocukları kovalıyordum, araba çarptı.
Ya arkadaşlar sizi Arda bulabilecek mi ya? Çok merak ediyorum kim yaptı.
İnşallah bulur ya, ben de çok merak ediyorum. Ulan daha bebeği göremedik bile.
Bunu kim yaptıysa kesin çok kötü biri bu.
Geçmiş olsun Baxi Bu, geçmiş olsun. Demek çocukları kovalarken trafik kazası geçirdin ha. Tekrardan geçmiş olsun, hadi görüşürüz. Ha? Ne dedi lan bu? Çocukları kovalarken trafik kazası mı geçirdin? Ben sana şimdi göstereyim, yürü git aşağı, yürü git. Bugün başka çocukları kovalan yarın bizi kovalar, Allah Allah. Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada Siren Kafa var. Siren Kafa, kaldır ellerini.
He, Arda dur yapma ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam tamam, korkma korkma. Söyle bakalım, sen mi yaptın?
Yok kardeşim yok, ben artık öyle şeylerle uğraşmıyorum.
Seni okulda da göremiyoruz, okulu bıraktın mı?
Yok yok bırakmadım. Baldi zaten devamsızlık yazmıyor. Sınavlardan da hep 100 veriyor.
Aynen öyle, sen de neden geleceksin ki zaten okula?
Aynen öyle. Baldi mesela hep sana 0 veriyor çünkü sen enayisin.
Aynen Siren Kafa, aynen enayiyim ben değil mi, enayiyim.
Heh bak kendin de biliyorsun işte, insanın kendini bilmesi güzel bir şey.
Siren Kafa bak, benim bildiğim başka bir şey daha var, ne biliyor musun? Seni aşağı yollamak, yürü git aşağı, yürü git. Sana bak, enayi diyor bana. Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada bu var. Ya sana ne olmuş böyle?
Sorma Ardacığım, sorma.
Yok soruyorum, anlat söyle hadi.
Yok yok sorma Ardacığım, boş ver.
Tamam onu sormuyorum, o zaman neden yaptın onu söyle bana.
Yok Ardacığım yok, boş ver, sorma sorma.
Tamam bak sormuyorum, senin neden böyle palyaço olduğunu sormuyorum. Sadece sorduğum şey, Savaş Barış'ın çocuğunu sen mi kaçırdın?
Ah Arda ah, hiç sorma hiç sorma.
Ya palyaço sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ah Ardacığım ah.
Bak bana bir daha böyle cevap verirsen seni aşağı atarım. Silah çekerim, aşağı atarım seni.
Ah Ardacım ah, hiçbir halt yiyemezsin Ardacım.
Yok ya, ben artık bu kadar uzatmayacağım. Ben alacağım silahı. Yürü git aşağı deyip aşağı fırlatacağım. Hiç uzatmayacağım ya, yeter artık yeter. Neyse sırada Elon Musk var. Elon Musk söyle bakalım sen mi yaptın?
No no Arda, no no, I can't, I can't.
Ya I can't I can't diyorsun da çocuk kaçırıldı. Nereye kaçırıldı o zaman? Çıldırın çıldırın.
Children ne çocuk çocuk, yes yes, I don't have, bilmiyorum bilmiyorum.
Tamam ya tamam, senin yapmadığını biliyorum zaten. Sen de düğündeydin Allah Allah. Neyse biz sorgumuza devam edelim. Sırada Samara var. Samara sen mi yaptın? Doğru söyle bana.
Hayır.
<laughs> Hayır, bu nasıl cevap ya, doğru söyle.
Söylemiyorum.
<laughs> O zaman ben de seni şöyle aşağı fırlatıyorum. Yürü git aşağı. Ben az önce ne dedim? Uğraşmayacağım dedim değil mi? Uğraşmayacağım. Neyse sırada bu doktor Ahtapot var.
Ardacım görüşmeyeli nasılsın?
Vallahi seninle görüşmeyeli daha iyiyim.
Ah Arda ah, merak etme, yakında görüşürüz yine.
Görüşürüz görüşürüz. Sen Örümcek Arda'yı özledin galiba.
Evet evet özledim, gelsin bir ara karşıma.
Tamam tamam sus, boş yapma. Sen mi yaptın? Doğru söyle bana.
Hayır, konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Tamam ben de o zaman seni aşağı atma hakkımı kullanıyorum. Kabul ediyor musun?
Hayır ben yapmadım, Hades yaptı, atma beni aşağı.
Heh, şöyle yola gel. Aferin sana, aferin Hades. Şimdi aşağı gitme vakti. Sen mi yaptın? Doğru söyle.
Hayır Arda ya, ben öyle bir şey yapar mıyım? Sen beni tanımıyor musun?
İkinizden biri yalan söylüyor. Hanginiz yalan söylüyor? Çıksın ortaya. Sen mi yalan söylüyorsun?
Hayır, yemin ederim her şeyi Hades yaptı. Beni de suç ortağı yapmak için her şeyi anlattı bana.
Tamam tamam. Şimdi Hades'i dinleyelim. Hades, bunlar doğru mu?
Yeter be. O ufak üç kafalı veledi asla bulamayacaksınız, asla.
Savaş Barış yapan kişiyi buldum, aşağı yolluyorum, sorgulayın bunu, tamam mı? Hades görüşürüz aşağıda, hadi bay bay, yürü git aşağı. Seni de aşağı atsam mı acaba, sana da gıcık oluyorum.
Ama her şeyi anlattım, lütfen atma Arda.
Tamam tamam, bu seferlik affediyorum seni. Neyse gidelim hadi.
<laughs> Yine kurtuldum enayi Arda.
Ha? Ne dedin sen? Enayi yardım dedin bana. Ben sana şimdi göstereyim. Yürü git aşağı, yürü git. Zorla kaşınıyorlar ya, zorla kaşınıyorlar. Neyse arkadaşlar, yapan kişiyi bulduk sonunda. Savaş ve Barış ona hak ettiği cezayı verecek. Siz Hades'in yaptığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazdınız mı? Bize yardımcı olan herkese kalp atacağım. O zaman videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.